İntermob Fuarı mobilya ve iç mekan tasarımında önemli bir platform. Markamızın yeniliklerini tanıtmak için her yıl bu fuara katılım gösteriyoruz. Fuara Tualp ve Ladix markalarımıza katılım göstermekteyiz. Ladix markamıza yaklaşık 20 yıldır parke sektöründe hem Türkiye'de hem dünyada üretim konusunda öncü markalardan biriyiz. Bu başarımızda kurucumuz Ahmet Dilik'in işin mutfağından gelmesinin büyük bir önemi var. Sektörün dinamiklerini ve ihtiyaçlarını iyi bilmesi ve bunları karşılayabilmesi ve bunun yanında bir de dinamik ve özverili bir ekiple çalışmamız sebebiyle başarımız gitgide katlanıyor olarak hissediyoruz. Ladix markasıyla süpürgelik, şilte ve strafor ürünlerini üretiyoruz. 3 tesisimiz bulunuyor. Bunlar Kocaeli Kartepe bölgesinde yer alıyor. Yaklaşık 20.000 metrekarelik bir alanla geniş bir çalışma ekibiyle şu anda ürünlerimizin üretimini gerçekleştiriyoruz. Güçlü ve geniş bayi ağımızla Türkiye içerisinde müşterilerimize ürünlerimizi kolaylıkla ulaştırıyoruz. Yaklaşık 35 ülkeye ihracat gerçekleştiriyoruz. Bu bakımdan küresel çapta da etkili olduğumuzu düşünüyoruz. Ladix markası altında Zebra Platinum ürünümüzden biraz bahsetmek isterim. Zebra izolasyon sağlayan bir ürün. Parkenin ömrünü uzatan, ısı, ses ve nem yalıtımı sağlayan, ezilmez, bükülmez ve antibakteriyel bir ürün. Şu an ürünümüzün bilinirliği öyle bir noktaya ulaştı ki dünyada Zebra denildiğinde akla ilk gelen marka Ladix Zebra markası oluyor. Bunun yanında Tualp duvar panelleriyle birlikte aslında parke ve süpürgelik sektöründen farklı bir alana yöneldik. Duvar panelleri sektöründe de kısa sürede öncü bir firma haline geldik. Şu an iç mekan tasarımında zahmetsiz bir şekilde klasik duvar görünümünden ayrılarak duvarları şık bir hale getiriyoruz. Tualp duvar panellerinin en önemli özelliklerinden biri duvarların yıkılıp dökülmesine gerek kalmadan, herhangi bir alçıya gerek olmaksızın zahmetsiz bir şekilde kolay montaj yöntemiyle duvarların daha şık hale getirilebilmesi. Ar-Ge departmanımız yenilikçi ürünler ve çözümler üretmek için sürekli olarak çalışmalar ve araştırmalar yapıyor. Yeni malzemeler, üretim teknikleri ve tasarımlar üzerinde çalışıyoruz. Teknolojik gelişmeleri takip ederek yenilikleri ürünlerimize entegre ediyoruz. Şu anda Tualp duvar panelleri altında daha önce dünyada üretimi gerçekleştirilmemiş bir ürün üzerinde çalıştığımızı ve bu ürün konusunda Ar-Ge çalışmalarımızın devam ettiğini de belirtmek isterim. Gelecek dönemde ürün portföyümüzü genişletmeye ve gerek parke ve süpürgelik sektöründe gerek duvar paneli sektöründe daha önce yapılmamış, örneği olmayan inovatif ürünler tasarlamayı amaçlıyoruz. Tabii ki en büyük amacımız müşteri memnuniyetini en yüksek düzeyde tutmak ve müşterilerimizin ihtiyaçlarını karşılamak.